Merhaba, bugün sizlerle beraber Cisco Packet Tracer'da basit bir VLAN yapılandırması yapacağız ve yönetim VLAN'dan bahsedeceğiz. Örneğin yani bir yönetici bir bilgisayar ayarlayacağız. Bu cihazdaki bütün ağları yönetebilecek. Uzaktan telnet ya da SSH ile bağlanabilecek. Hazırsanız başlayalım. Önce temel olarak cihazlarımı koyayım. Omurga switch olarak 3560 switch'i koyuyorum. Sonrasında bir adet laptop bağlıyorum omurga switch'ime. Daha doğrusu bir masaüstü bağlıyorum. Sonrasında bir tane daha kenar switch'im olacak. 2960 switch'im. Sonrasında bir adet bilgisayarımda bir adet laptopum olacak. Ağı sadece laptop'tan yönetebileceğim. Cihazları uzaktan sadece laptop'tan bağlanabileceğim. İlk başta bunu yapacağız. Örneğin bir VLAN 7 tanımlayalım. Örneğin IP adresi 10.0.7.0 olsun /24. Bir de VLAN 3'ümüz olsun. Bu da 10.0.3.0/24 olsun. Tamam. İki adet VLAN'ımı böyle bu şekilde göstereceğim. Cihazlarımı bağlayayım. Bilgisayarımın Fast Ethernet 0'ı omurga switch'in Fast Ethernet 0.12'ne bağlı olsun. Bunun ismi 10.0.7.12 olsun. Bilgisayarımın IP adresi. Sonrasında cross kablo ile Gigabit Ethernet 01, Gigabit Ethernet 1'e 1'den bağladım. Sonrasında Fast Ethernet 02 laptopun Fast Ethernet'ine bağlı olsun. Bunun IP adresi de 10.0.3.2 olsun. Bir adet de bir bilgisayarım olacaktı. Onu da bağlayalım. Fast Ethernet 07, Fast Ethernet 0. Bunun IP adresi 10.0.7.7 olsun. Tamam. Basitçe cihazlarımı bağladım. İsimlerini adlandırdım. IP adresleriyle isimlerini adlandırdım. İlk olarak omurgaya gireceğiz. Omurga switch'imize. Omurga switch'imize girelim. Enable kısmına giriyorum. Config terminal. IP routing yapıyorum ki iki VLAN arasında yönlendirme olması istediğim için IP routing kısmını aktif ediyorum. Sonrasında bir VLAN 3 tanımlayacağım. Bir VLAN 3, bir de VLAN 7. Soru işaretine basarak name, örneğin ismi VLAN 3 olsun. Sonrasında bir tane de VLAN 7 tanımlayalım. İsmi de name VLAN 7 olsun. Tamam.
Sonra do show VLAN'la bakalım. VLAN'larımız gözüküyor mu? Evet, iki VLAN'ımız da gözüküyor. 3 numaralı VLAN'ımız VLAN 3 isminde, 7 de VLAN 7 isminde. Tamamdır. Şimdi VLAN'larımızın yapılandırmalarına girelim. Interface VLAN 3, IP address 10.0.3.1 diyorum. 255 255 255 0 diyorum. Aynı şekilde interface VLAN 7, IP adres 10.0.7.1 255 255 255 0. Gateway'lere VLAN'ları veriyorum. Tamamdır. Do show run yapalım. Bakalım görecek miyiz? Pardon. Do show run. Evet, VLAN 3'üm ve VLAN 7'm gözüküyor. Tamamdır. Aynı şekilde IP routing kısmı da gözüküyor. Tamamdır. Tamam. Şimdi interface gigabit 01 portuma gireceğim. Switch port modunu trunk yapacağım. Interface gigabit 01 switch port mode trunk yapıyorum. Tabi trunk olarak algılamadı. Cisco'nun simülatöründen kaynaklı bir problem. Gerçek hayatta bunu yapmamız gerek. Switch port trunk encapsulation dot length yaptık. Sonra tekrar switch mode trunk. Evet. Sonrasında interface Fast Ethernet 0.12'ye gireceğim. Yani omurga switch'ime bağlı direkt bilgisayarı yapılandırmış olacağım. Bu da switch port mode access olacak. Switch port access VLAN 7. VLAN 7'yi kullanmasını istediğim için VLAN 7'yi ayarladım. Tamamdır. Sonrasında VTP domain ayarlayacağım ki otomatik olarak VLAN trunking protokolü yapabilsin. X yapıyorum, X yapıyorum. VTP, pardon, conf terminale gireceğim. VTP domain örneğin VLAN olsun. VTP mode server olsun. Sonrasında show VTP stat bakalım. Pardon, başına do yapalım. Evet. Server olarak görüyoruz. İsmi VLAN olarak. Tamamdır. Şu anlık omurga switch'te işimiz bitti. Basit VLAN yapılandırması olarak. Kenar switch'ime geçiyorum. Enable conf terminal hostname olarak kenar diye değiştirelim. Sonrasında omurganın gerçi ismini değiştirmemiştik. Onun da bir ismini değiştirelim. Değil mi? Evet. Hostname omurga diyelim. Evet.
Tabii bunda da do write memory yapalım. Kenar switch'imizden devam edelim. VTP modunu belirteceğim. Client olarak söylüyorum. Ve VTP domaininde VLAN kullan diyorum. Do show VLAN diye bakarsam evet, görüyorum. VLAN'larım otomatik olarak geldi. Show VLAN diyorum. Do show VLAN, pardon, do show VTP. Stat'a bakalım. VTP'miz gelmiş mi? Evet. VTP'miz de geldi. Otomatik olarak. Tamamdır. Şimdi kenar switch'imde Fast Ethernet 07 ile Fast Ethernet 02'yi bağlı client, pardon, access mode olarak belirleyeceğim. Gigabit 01'e belirlememe gerek yok ki switch arası zaten şu an otomatik trunk modda. Bu yüzden direkt Fast Ethernet 07 ile Fast Ethernet 02'ye bakmış olacağım. Ha, yine yapmak istersek yapabiliriz tabii ki. Show run yapalım mı? Do show run yapalım. Dilersek Gigabit Ethernet birebir de VLAN mode trunk olarak belirtebiliriz. Otomatik olarak default trunk olarak gördüğü için şu anda yapmamıza gerek yok. Interface Fast Ethernet 07 yapıyorum. Interface Fast Ethernet 07 yaptım. IP pardon, switchport mode access yapıyorum. Switchport access VLAN 7 yapıyorum. VLAN 7'yi kullansın istiyorum Fast Ethernet 07. Aynı şekil switchport pardon interface Fast Ethernet 02'ye giriyorum. Switchport mode access ve switchport access VLAN 3 ayarladığım zaman otomatik olarak algılıyor. Cihazlarımıza IP adresleri verelim. Fast forward time yaptım önce bir. Örneğin bu neydi? 10.0.7.12 255 255 255 0, 10.0.7.1 DNS'i vermiyoruz şu anlık. 10.0. Pardon 7.7 255 255 255 0 10.0.7.1. Tamamdır. Bu bilgisayarın da IP adresini verdik. Laptopunkinin de IP adresini verelim. 10.0.3.2 255 255 255 0, 10.0.3.1 diyorum. Evet. Bir ping atmayı deneyelim. Örneğin ping 10.0.7.7'ye ping atalım.
Evet, timeout dedi ve diğer paketlerim karşıya ulaştı. Aynı şekilde yine hangi bilgisayarımız vardı? Şu bilgisayara ping atmıştık. Bir de şimdi omurga switch'imize bağlı olan bilgisayara ping atalım. Timeout. Evet. Paketimiz karşıya ulaştı. Aynı şekilde buradan da deneyelim. Success. Success. Evet. Pingimizi de atmış olduk. Şu anda basit olarak bir VLAN yapılandırması yaptık. Devam edelim. Şu an bir VLAN yapılandırması yaptık. Biz şu anda bir kısım daha istiyoruz. Bunda da şunu yapacağız. Yönetim VLAN'a geçeceğiz. Yani bilgisayarımızı yönetici bilgisayar olarak ayarlayacağız. Yönetici diye ayarlıyorum. Sistem yöneticisi diye. Ağ yöneticisi olarak ayarlıyorum. Örneğin laptop yönetim VLAN'ı olacak. Sistem yöneticisi olacak. Telnet, SSH, Web ile bağlanabilecek. Biz şu anlık Telnet'i kullanacağız. Tabii SSH'de kullanabilirsiniz. Web'i de kullanabilirsiniz. Gerçi Web Cisco Packet Tracer'da çalışıyor mu pek emin değilim. Ama Telnet SSH'ı kullanabilirsiniz. Ben basit olsun diye Telnet yapacağım. Switch'lerde örneğin herhangi bir IP tanımlamadığımız için uzaktan bağlanabilir hale getireceğiz cihazlarımızı. Aynen. Amacımız ne? Uzaktaki cihazların yanına gitmeden yönetebilmek. Örneğin ben tekrar buradaki cihazlara, ağdaki bütün cihazlara bağlanmak, tek tek kablo takmak istemiyorum. RS-232 kablosunu. Konsol kablosunu takmak istemiyorum. Bu yüzden tek tek hepsini bir laptopu yönetici bilgisayar olarak tanımlıyorum ve bu yüzden ağdaki bütün bilgisayarlara erişebileceğim. Amacımız ayrıyetten ağ cihazlarına bağlanabilecek IP'lere izin vereceğiz. Yani sadece şu IP adresi bağlanabilsin diyeceğiz. Tabii burada yine access control listemiz çalışacak tabii ki. Access control liste yapacağız bunu. Yapmamız gereken adımlar, örneğin omurgada yönetim VLAN'ı oluşturacağız. İsim ve IP vereceğiz. Sonrasında ağdaki diğer cihazlara bu VLAN için interface oluşturup IP vereceğiz. Cihazlara uzaktan bağlanmak için telnet kuracağız. Yani yeni bir VLAN oluşturacağız. Örneğin omurga switch'imize bağlanalım. End yapıyorum. Config terminal yapıyorum. Bir VLAN oluşturacağım. Tahmin edilmesi zor bir VLAN olması için örneğin herkes kolayca bağlanabilsin ya da tahmin edilmesi zor olsun ki herhangi bir yanlışlıkla silinebilir, silinmesi önlenebilsin açısından. Örneğin VLAN 2, 200 diyeceğim.
İsmini yönetim yapıyorum. Yönetim VLAN olarak. Sonra interface VLAN 200'e bağlanacağım. IP adresi vereceğim. Örneğin 10.200.0.1 diyeceğim. Subnet maskını giriyorum. Evet. End yaptım cihazımı. Dilersek VTP yapabiliriz bu aşamada. Yani devam edelim. Kenar anahtar için IP adresi vereceğiz. Örneğin X yapıyorum. Config terminal interface VLAN 200 IP adresi de 10.200.0.2. Bu bizim switch'imizin IP adresi oluyor. VLAN IP adresi oluyor. Do ping deneyelim. Omurga switch'e bir ping atmayı deneyelim. Evet. %80'e ulaştı karşıya. Eğer burada ulaşmazsa, down olup olmadı, büyük ihtimal ulaşmıyorsa büyük ihtimal show IP interface brief'te baktığımız zaman başına do koyayım. Büyük ihtimalle buradaki VLAN'ınız down olarak geliyordur. Bu down'ı up olarak aktif hale getirmemiz gerekir. Tabi boş bir porta da switch port mode access de yapabiliriz. Örneğin yapalım. Örneğin interface Fast Ethernet 0.24'e girdim. Switch port mode access yapalım. Sonrasında da switch port access VLAN 200 dediğimiz zaman buradaki down up olacaktır. Do show run'la baktığımız zaman buradaki bilgileri de görmüş olacağız. Yani switch Cisco'da default olarak geldiği için yapmaya gerek yok. Fakat diğer cihazlarda, diğer modellerde bunu yapmanıza fayda var. Şimdi kenar ve omurgadan bakalım CDP ile komşulara. Örneğin x do show cdp neighbors, pardon, show cdp, pardon, x yapıyorum. Show cdp neighbors diye baktığım zaman evet, omurga switch'imi görüyorum.
Gigabit Ethernet bire bire bağlıyız diyor. Aynı şekilde yine omurga switch'imden de bakacak olursam show CDP neighbors diye bakacak olursam görürüm. CDP dediğimiz Cisco Discovery protokolü, yani keşif protokolüydü. Cisco cihazlarına bağlı olan komşuları. Detaylı olarak görmek istersek details yazdığımız zaman görüyoruz detaylı bir şekilde. Şimdi kenar switch'imizden devam edelim. Pardon. Default gateway tanımlayacağız. Kenar switch'imize default gateway tanımlayacağız ki omurga switch'imize ping atmada herhangi bir problem yaşamayalım. Örneğin enable'dayız şu an. Config terminal yaptım. IP default gateway olarak 10.200.01, yani omurga switch'i belirtiyorum. Şimdi ping atmayı denersem örneğin do ping 10.200.01, evet, karşıya ulaştı. 10.0.202 kendisine ping atarsan, evet. Default gateway olarak yaptığım için şu an herhangi bir veri kaybı yaşanmıyor. Paket kaybı yaşanmıyor. Tamamdır. Şimdi default gateway'imizi de tanımladık. Omurga switch'imizden devam ediyorum. Show run'la bir kontrol edeyim. Ne yapmıştık? IP routing yapmıştık. Fast Ethernet 0.12 VLAN 7 kullansın demiştik. Mode access olsun demiştik. Gigabit 01 mod trunk'tı. VLAN 3, VLAN 7 ve VLAN 200'ümüz vardı. Tamamdır. Config moduna geçiyorum. Şimdi telnet oluşturacağız. Sadece laptopumuzun bağlanabilmesini istediğimiz için. Yani ağa uzaktan bağlanılmasını istediğimiz için şu anlık ağdaki bütün bilgisayarların omurga switch'e telnet'te bağlanmasını istiyoruz. Bakın show run yaptığımız zaman zaten burada bize belirtiyor. Line VTY 04. Yani 04 0'dan 4'e kadar toplam 5 kullanıcı login hakkı sahiptir diyor. Telnet, SSH ve web üzerinden. Biz yine devam edelim. Default ayarları kullanalım. Line VTY 04 diyorum. Örneğin password elma diyorum. End yapıyorum. Örneğin şifresi elma olsun dedim. Telnet ile SSH ile bağlanacağım zaman şifresi elma olsun dedim. End yaptım. Show run yapıyorum. Evet. Buradaki şifrenin gözükmesini istemiyorsanız encrypting, yani kriptolama özelliği var. Encryption özelliği var. Bunu kullanabilirsiniz. Ben şu anlık buna ihtiyaç duymadım. Basit bir ağ yapmak istediğim için. End yapıyorum.
Pardon. Zaten do write memory yapalım. Hafızaya kaydedelim. Write memory yapıyorum. Hafızaya kaydettim. Şimdi ağıma mesela bağlanalım. Örneğin telnet 10 201. Şifremiz neydi? Elmaydı. Evet. Burada enable moda geçmek istersem no password set diyor. Yani bir enable modu için bir şifre tanımlamamız gerekiyor. Bunun için omurga switch'ten yapacağız. Config terminal kısmına tekrar giriyorum. Enable password örneğin ne olsun? Armut olsun. Enable mode şifresi. Evet. End yapıyorum. Tekrar bağlanmayı deneyeyim enable moda. Evet, bu sefer şifreyi armut yazarsam, evet, bu sefer girdik. Örneğin show run yaptım. Detaylı bir şekilde görüyorum. Evet. Burada enable modun şifresini de gösteriyor bize tabii ki. Enable password armut olarak. Tabii bunu isterseniz gizleyebilirsiniz. Hidden olarak ya da crypto olarak, cryptation olarak gizleme özelliğiniz mevcut. Çıkalım. Exit yapıyorum. Exit yaptım. Aynı şekilde mesela buradaki bilgisayardan da bağlanmayı deneyelim. Örneğin telnet 10 201 bağlandık. Örneğin neydi? Elma. Exit yapıyorum. Exit. Evet. Görmüş olduğunuz gibi bağlanabiliyorum. Hem 10.03 VLAN 3'ten bağlandım, hem 10.07'den bağlandım. Aynı şekilde bu bilgisayardan da bağlanmayı deneyelim. Ping 10.201, pardon. Telnet 10.201 elma. Görmüş olduğunuz gibi bağlandık. Yani şu anda bağlanabiliyoruz. Ağdaki omurga switch'e bütün şeye bağlanabiliyoruz. Şimdi omurgada yaptığımız ayarları, telnet ayarlarını kenar switch'te de yapalım ki ağdaki bütün network cihazlarını yönetebilelim. Aynı ayarları yapacağım yine. Config terminal kısmına giriyorum. Line VTY 04 diyorum. Örneğin password elma olsun. Enable do enable password. Bu da armut olsun. Pardon. Şöyle yapacak olursam. Evet. End yapıyorum. Show run yapıyorum. Evet. Enable password armut diyor bende. Evet. Burada da görüyorum. Aynı şekilde default olarak bunda line VTY 5'e 15, yani 5 15, 5 ile 15 arasında kullanıcı giriş hakkı verdi.
Tamam. Do write memory yapalım tekrardan. Write memory yapayım. Tamamdır. Aynı şekilde tekrar şeyde bağlanmayı deneyelim. Telnet 10 202. Omurga switch'ime bağlatacağım. Evet, elma dedim. Enable için arm diyorum. Evet, kenardayım, görmüş olduğunuz gibi kenar switch'teyim. Exit, exit. Evet. Şu an hem omurgaya hem kenar switch'e bağlanabiliyorum. Bütün cihazlardan bağlanabiliyorum. Benim istediğim bu değil. Sadece ben laptopun bağlanmasını istiyorum. Bu yüzden access control liste kısıtlayacağız. Ne yapacağız? Örneğin birinci maddemiz sistem yöneticisi, yani laptop tüm ağ cihazlarına bağlanabilsin. Bunu istiyoruz. Sistem yöneticisi ve ağdaki bütün cihazlar, daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Sistem yöneticisi dışındaki diğer bütün cihazlar sadece ping atabilsin ağ cihazlarına. Yani ping atma özelliği olsun fakat cihazlara uzaktan telnete bağlama özelliği olmasın tüm cihazlar. Sadece laptopta olsun istiyoruz. Yapalım. Omurga switch'imizden yapacağız tabii bunu. Enable moda giriyorum. Config terminal. Örneğin IP access, access list soru işareti diyorum. Extended olarak kullanacağım standart değerini. İsmi ne olsun? ACL olsun. Access Control List olsun. Şimdi permit diyeceğim. İzin vereceğim. İlk kuralım neydi? Sistem yöneticisi tüm ağ cihazlarına bağlanabilsin. Permit diyorum. IP özelliğini kullanacağım. Permit'in IP. Sonra host diyeceğim. Neydi benim laptopum? 10.0.3.2. Soru işareti diyorum. Destination adresi istiyor. Ben 10.200.0.0, yani 10.200 ile başlayan bütün ağlara bağlanmak istiyorum. Tabi dilersek buraya any de yazabiliriz. Fakat ben 10.200.0.0 kullanacağım. 10.200.0.0. Burada wildcard dediğimiz subnet mask'ın tam tersi oluyor. Subnet mask'ta örneğin 255 255 255 0'daki birler sıfıra dönüşecek. Sıfırlar 1'e dönüşecek. Yani 0 0 0 255 olacak. Wildcard dediğimiz. Yaptığım zaman evet görüyoruz. Show access list'i bakarsam da evet kuralımı görüyorum. Dilersem bu şekilde no on yazarak da silebilirim. Mesela numarası neymiş? 10'muş. No on dersem kuralı kaldırmış olurum. İkinci kuralıma geçeyim. Permit. Yani A'daki bütün cihazlar 10.0.200'e ping atabilsin. Permit ICMP diyorum. Any diyorum. A'daki herhangi bir cihaz. Hangi ağ? 10.200.0.0'a ping atabilsin. Tabi bunun wildcard'ı ne olsun yine? 0 0 0 255. Evet. Şurası.
Evet, tekrar bakacak olursam, evet, iki kuralı da görmüş oluyorum şu anda. İki access list kuralını görmüş oluyorum. Dediğim gibi tekrar wildcard mask alt ağ maskelerindeki bit düzeyinin tam tersidir. Bitler 1 ise 0 olur. 0 ise 1 olur. Bu kurala dikkat edelim. Şu anda biz access control listemizi hazırladık. Fakat bunu uygulamaya sunmadık. Yani interface'lere belirtmedik. Bu yüzden ne yapacağız? Exit yapıyorum. Interface VLAN 3'e gireceğim. IP access group diyorum. Neydi ismimiz? ACL idi. In mi out mu? In olarak kullanacağız. Biz girişlerde kontrol etmek istiyoruz. Dilersek tek bir interface'ten out olarak belirtebiliriz. Yani Fast Ethernet, daha doğrusu Gigabit 01'den out olarak belirtebiliriz. Aynen. Gigabit 01'den out olarak belirtebiliriz. Yok, bir dakika kontrol edeyim. Tabii. Aynen. Tek bir interface'e belirtmek istediğim için şu an şeyi kullanacağım. Access Group PMO, yani Access Group Access Control List in olarak olacak. IP Access Group ACL in olacak. Girişlerde kontrol etmek istediğimiz için VLAN'ın çıkışlarına değil de sadece girişlerinde kontrol etmek istiyorum. ACL in dedim. Aynı şekilde VLAN 7 için de aynısını yapacağım. Tabii bu VLAN Access Control listleri gerçek hayatta kullanmayı pek tercih etmeyiz. Çünkü neden? Firewall'lar vardır işin içinde. Gerçi çok zor durumlarda kalırsak tercih edebiliriz. Şu anda yaptık tüm ayarlarımızı. Fast forward time yap diyelim. Örneğin bilgisayarımızdan bağlanmayı deneyelim. Örneğin telnet 10.202 elma. Şu an bağlandık. Bundan yana bir sıkıntı yok. Ping atabiliyor muyuz? Ping 10 200 0 0. Evet. 0.2 değil. Evet. 0.2'ye ping atabiliyorum. Aynı şekilde 0.1'e ona da ping atabiliyorum. Şu an bundan yana bir sıkıntımız yok. Asıl olayımız burada. Önce ping at telnet'e bağlamayı deneyelim. 10 0 200.2. Evet, trying dene şu an deniyor sürekli. Deniyor, deniyor. Access control liste takıldığı için bir türlü bağlanamıyor. Timeout diyor. Fakat ping ile ping atmayı denersem herhangi bir problem yaşamayacaktır. Evet, ping atabiliyor fakat telnet'te bağlanamıyor. İstediğimiz kural buydu. Yine aynı şekilde telnet switch'ime de bağlanmayı deneyeyim. Evet, aynı şekil. Hem kenar switch'ime hem omurga switch'ime telnet'te bağlanamıyorum. Aynı şekilde bu cihazımdan da deneyelim aynı ayarları.
Örneğin telnet 10 200 0.2. Evet. Trying sürekli deniyor, deniyor. Belli bir yerden sonra ulaşamadığı zaman timeout diyor. Aynı şekilde kenar switch'imde bağlanmayı deneyeyim. Evet, yine trying diyor. Bağlanamıyor. Ping atmayı denersem karşı tarafa pingimiz ulaşacaktır. Örneğin ping 10 200 0.2. Evet, ping atıyor. Omurga switch attı. Kenar switch'e de attı. Evet. Görmüş olduğunuz gibi bir sistem yöneticisi ayarladık laptopumuzda. Yani ben buna yönetim VLAN diyorum. Daha doğrusu piyasada birçok kişi buna yönetim VLAN söylüyor. Fakat genel adı yönetim VLAN olarak geçmez. CCNA kurslarında falan. Yani access control liste SSH kontrolüyle, yani SSH telnetle bağlanmayı denedik. Laptopumuzu yönetici bilgisayar yaptık. VLANlarımıza bağlanan omurga switchleri, kenar switchleri, ağdaki bütün network cihazlarını yönetebildik. 12.0 12.00'a bağlı olan bütün network cihazlarını yönetebiliyoruz. Fakat diğer cihazlardan bunlara telnette uzaktan bağlanamıyoruz. Basitçe bu şekilde yaptık. Beni izleyip dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.